Aslında bir, bir önceki hani, e, o tünelde o bayanın yaptığı iş, sanat, yabancı belli. Yani nereden olduğunu sormadım ama mesela ben video, yani o dizaynları Running People diyor, çok beğendim. Video çekerken yanıma geldiler. Ben yaptım, ben yaptım dedi. Yani gururu düşünebiliyor musunuz ya? Yani aslında, e, yaşamının anlamı bence eser bırakmak. Yani boş boş yaşamamak. Yani para kazanayım, müdür olayım, şirkette çalışayım, evimi alayım, yazlığımı alayım, tatile de gideyim, oraya da gideyim değil arkadaşlar. Yani az, yaşamanın amacı eser bırakmak. Yani kadının yüzündeki o gururu falan anlayabiliyorum yani. Gururla bana sunması, birinin video çekmesi orada geçen turistlerden o kadar gururlandı ki, ki Seul gibi bir yerde kadının bir ürünü var yani şeyi, eseri var. Eser bıraktı bu dünyaya. Değişilmez yani bu, bu mutluluk. Darısı bizim başımıza. Eserler bırakmamız lazım. Dijital olsa bir ayak izimiz olması lazım dünyada. Dijital de olabilir bu. E, fiziksel de olabilir. Ben biraz daha dijitale yönleneceğim. Kitap yazmayı falan da düşünüyorum ama e, mutlaka ayak izinizi bırakın arkadaşlar. Bir sonraki nesiller için. Aslında amacı bu yaşamın. İyi eserler bırakmak bir sonraki nesiller için.